Merhaba değerli izleyiciler. Hep birlikte yapılan işlerin değerini, gücünü, önemini konuştuğumuz programımızda bugün Tema Vakfı ile birlikteyiz. Hem toprağın öneminden söz edeceğiz, yanlış tarım uygulamalarından, toprağın susuz kalmasından, kirliliğinden söz edeceğiz. Tabii en önemli soru, hep birlikte neler yapabiliriz diye soracağız. Konuğumuz Tema Vakfı Ankara İl Temsilcisi Sayın Nevzat Özer. Hoş geldiniz programımıza Nevzat Bey, merhaba.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Tema Vakfı deyince yani merhum Sayın Hayrettin Karaca'yı anmadan olmaz. Çünkü Toprak Dede ismiyle ki temayı o kadar güzel tanıttı ki hayatının sonuna kadar da tanıttı diyebiliriz. Nasıl kurulmuştu efendim tema? Sizi biraz eskiye götürelim. Sonra kısaca ama nasıl gelişti? 28 yıllık bir maziden söz ediyoruz yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Biraz o günlere sizi döndürsek.
Hı hı. Aslında Hayrettin Karaca geçmişinde de iyi bir sanayici, 1950'li yılların, ama doğayı çok seven, işte gittiği her yerden bitkileri toplayıp Türkiye'nin ilk bitki müzesini Yalova'da kuran, böyle doğaya ilgisi yüksek bir insan. Halk kültürüne de ilgisi çok yüksek. İşte bir 92'lerde bu biraz da o geziler, o doğaya olan ilgi bunları harekete geçirmek gibi bir zorunlulukla karşı karşıya bırakıyor. İşte çok sevdiği arkadaşı Nihat Gökyiğit'le birlikte Tema Vakfı'nı kuruyorlar. Başlangıçta ilk kurucuları doğal olarak daha çok sanayiciler, farklı kesimlerden var. Ama o kadar hızlı bir gelişme gösteriyor ki artık Tema 28 yılda böyle bütün çiftçilerden işte sanayicilere, öğrencilere, anaokulu çocuklarından ev kadınlarına, her meslekten insanın buluştuğu bir halk hareketine dönüşüyor.
Hangi amaçla kurulmuştu?
Evet, burada toprak bizim odak noktamız. Çünkü Türkiye, şöyle söyleyeyim, Avrupa'nın, kıta Avrupa'sının kaybettiğinden daha fazla toprağı Türkiye kaybediyor bir yılda. Türkiye hatta işte dünyada karasal alanın %0,5'i kadar bir alan ama onun 6 katı daha fazla toprak kaybediyor. İşte Türkiye bir Avrupa kıtası kadar bitki çeşitliliğine sahip. 12.000 bitki türü yaşıyor ki bunların 1/3'ü sadece Türkiye'de yaşayan bitkiler bir kıtayla karşılaştırılıyor ama bunları kaybediyor. İşte bunlar, yani toprak, su, biyolojik çeşitlilik, bu zenginlik bizim çalışmalarımızın odak noktasını oluşturuyor.
Şimdi toprağımızı neden kaybediyoruz? Asıl soru bu. Ve şu anda belki son 20 yılın en kurak dönemini yaşıyoruz diyor uzmanlar. Biliyorsunuz barajlardaki su seviyeleri azaldı. Kış aylarında durum böyleyse yaz aylarında neler yaşayacağız acaba diye düşünmeden edemiyoruz. Toprak kaybetmemizdeki en büyük neden ağaçlandırmanın eksikliği mi, yanlış sulama mı, nedir acaba?
Tabii Anadolu'nun şöyle bir dezavantajı da var. Örneğin Avrupa 200 metre yüksekliğinde bir rakıma sahip. Oysa Anadolu 1200'ler. Dağlarımız var, dorukları var, farklı iklimler var. Bunlar da biraz toprak kayıplarını artırıcı bir unsur. Bir de Anadolu 10-12 bin yıllık tarihi boyunca sayısız uygarlığa ev sahipliği yaptı. Bakın uygarlıklar hep işte Nil çevresi, Mezopotamya, Kızılırmak, Gediz, Sakarya, Hindistan'da Ganj, yani nehir ve toprağın olduğu yerlerde gelişti. Dolayısıyla Anadolu'da bu 10 bin yıllık tarihte sayısız uygarlığı, milyonlarca insanı doyurup besledi. Petrol yok, doğalgaz yok, kömür yok, enerji kaynağı işte ormanlar. Bu kez ormanlara karşı olan baskının şiddetlendiğini görüyoruz. Toprak çok fazla kullanıldı. Yani 10 bin yıl önce %70'leri ormanlarla kaplı olan bu topraklar bugün %24'lere düştü. Bunların etkisi var tarih boyunca ama bununla birlikte tabii son yıllarda, son 50-60 yılda hızla değişen tarım teknikleri, başka şeyler etkili olmaya başladı. Erozyon, toprak kayıpları bir numaralı sorun haline geldi. Buna bakıyoruz artık yapılaşma ekleniyor. Mühürlenme diyoruz. Topraklar asfaltla, betonla kaplanıyor, yok ediliyor. Bir daha geri gelmemek üzere. Kirlenme ekleniyor, asitleşme ekleniyor, Kireçler, tuzlanma ekleniyor. Birçok şeyle ne yazık ki bu toprakları tabii kaybediyoruz.
Yani verimini de kaybediyor aslında topraklar. Belki erozyon evet çok etkili bir konu toprak kaybında ama betonlaşma sanki erozyonu da geçer gibi bir yarış halinde. Daha 10 yıl, 15 yıl öncesine kadar bizim gördüğümüz araziler tarlaydı. Şimdi orada büyük siteler var. Yani gözümüzle de görebiliyoruz artık bu durumu.
Evet, tabii. Yani şöyle yaklaşık son 12 yılda Türkiye tarım topraklarının %10'u sadece bu nedenle kaybedildi.
Betonlaşma nedeniyle mi?
Evet, tabii. Yani çok ciddi bir rakam.
Evet. Peki TEMA neler yapıyor acaba bu konulara karşı?
Evet. Bir tarafta işte kamuoyu bilincini yükseltme, bir tarafta buna koruyacak yasaların çıkarılması. Bakın bugün erozyonun en büyük nedenlerinden biri meraların sürülerek tarıma açılmasıydı.
Hı hı.
İşte bir 1950'li yıllardan itibaren bir traktör çıktı. Bütün meralarımız bizim tarlaya dönüştürüldü.
Hı hı.
Bu toprak kayıplarını hızlandıran bir şeydi. Ve Türkiye meralarının çok büyük bir bölümünü yitirdi. İşte 1998 yılında mera ilk defa Türkiye'de yasasına kavuştu ve bu TEMA'nın büyük gayretleriyle oldu. Peşine toprak yasası dediğimiz toprak koruma yasası yine TEMA'nın buradaki önemli çabasıyla çıkarılan bir yasaydı. Yani böyle bir tarafta örnek projelerle biz bu işin çözümünü ortaya korken diğer tarafta da işte yasal süreçlerini takip ediyoruz, kamuoyu oluşturuyoruz, eğitimlerle toplumsal bilinci yükseltiyoruz. Bir dizi çalışmalar yapıyoruz.
Şimdi çok sayıda projeniz var biliyoruz. Projelerinize de değineceğiz. Ama susuzlukla ilgili bir öngörünüz var mı? Tema Vakfı Ankara İl Temsilcisi olarak bu konuda öneriniz var mı? Ne gibi önlemler alınabilir?
Evet.
Yakın vadeden söz ediyorum yalnız.
Şimdi iklimsel değişikliğin temel göstergeleri, sonuçlarından biri, belki de ilki su rejimindeki değişiklik olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Birincisi su miktarında azalmalar var. İki, yağışın aralıklarında farklılık var. Eskiden 15 gün aralıklaysa şimdi bu 2 aya gidebiliyor. Bir bakıyorsunuz Konya'ya 4 ay yağmur yağmıyor. Bunun gibi. Veya yağmur bir anda yağıyor şiddetli bir şekilde. Bu sefer zarara, afete dönüşebiliyor.
Burada su varlıklarında rejiminde ciddi bozulma var. Biz bunu göllerde görüyoruz, yeraltı su kaynaklarında görüyoruz, yüzey sularında, içme suyu barajlarımızda görüyoruz. Bakın bugün Ankara, İstanbul, İzmir gibi kentlerimiz olması gereken su seviyesinin en alt düzeylerinde seyrediyor. Son 10 yılın en az su seviyelerinde. Yani belki biz insanlar için gerekli suyu bir şekilde bulabiliyoruz. İşte İstanbul ta Istrancalardan Bolu'ya kadar uzanmış her yeri çekiyor. Ankara yine Bolu'dan Kızılcahamam'a, Kızılırmak'a kadar bu mümkün olabilir. Ama bu sürdürülebilir bir şey değil. Oralarda da tarımın ihtiyacı var, orada yaşayan insanların suya ihtiyacı var. Su ciddi bir kriz olarak karşımıza çıkıyor. Ha burada neler yapılır? Her kesimin yapacağı çok şey var.
İşte zaten asıl sorumuz o. Hep birlikte neler yapabiliriz?
Evet. Şöyle, suyu önce kullananların %75'i tarım kesimi. Bu kalan %25'i de sanayi, kentleşme ve insanlar kullanıyor. Buradan yola çıkacağız. İnsanlar bir kere mutlaka bireysel tüketimini azaltmak durumunda. Bu tüketimi evimizdeki musluktan, işte bir klozet, evdeki suyun %25'ini klozet kullanıyor. Yani onun biraz ayarını yükseltmek, biraz daha az kullanmak o depo hacmini muazzam şey sağlayabilir.
Tasarruf sağlayabilir.
Tasarruf sağlayabilir. Tabii.
Peki bu tarz vakıflara üye olmak, derneklerde faaliyet göstermekte hep birlikte yapılacaklar listesinde olabilir mi acaba?
Tabii ki yani bunları bir ciddi eylem planına dönüştürüp hem bireyi eğitimlerle, kampanyalarla, farkındalıklarla bu bilinci yükseltmek hem de yapılması gereken, örneğin şimdi Ankara'da İvedik'ten Çeşme'ye kadar, yani arıtmadan evimize kadarki süreçte suyun %40-50'si kayboluyor.
Evet.
Kötü altyapı. Biz bunu da talep etmek durumundayız. İşte parklarımızda geniş çim alanlar yerine daha kurağa dayanıklı bir peyzaj sistemini de talep etmek durumundayız.
Hı hı. Peki sizin vakfınıza üye olmak istediğinde bir kişi ne gibi faaliyetlerde bulunabilir?
Bizim çok sayıda çalıştığımız alan var. Eğitimler var, bu tip kampanyalar, farkındalık yürüten.
Özellikle çocukların eğitimine çok önem verdiğinizi biliyoruz.
Evet, tabii. Evet.
Rahmetli Hayrettin Karaca da anaokullarına gidip yaptığı konuşmalardan söz ederdi.
Hı hı. Evet.
Çocuklarla hem oyun içerisinde toprağın ne kadar önemli olduğunu anlattığını bizlere aktarmıştı birkaç program.
Hı hı.
Hala devam ediyor herhalde, değil mi?
Tabii.
Biraz pandemi etkilese de bu tarz aktiviteleri.
Evet. Biz artık şeyden, okul öncesinden başlıyoruz.
Evet.
Yani örneğin geçen yıl biz Ankara'da 100 çocuktan 13'üne dokunduk. 13'üyle bu doğa çevre eğitim programlarını uyguladık. Anaokulunda daha çok çocuğun doğaya dan yararlanma, farkındalık yaratma, böyle sevmesi, böyle bir program var. Oyunlarla, 40'a yakın oyun var. İşte anaokulu bölümünde böyle bir program. İlkokula geliyor, işte biraz daha farklılaşıyor. Ortaokul, lise, üniversite. Şu anda bizim Milli Eğitim Bakanlığı'yla protokollü 10 civarında projemiz yürüyor. Ve çok çok iyi projeler. Çocuklar hem doğanın, çevrenin farkına varıyor, hem bir sivil toplum örgütünün mensubu olmak, o kültürü kazanıyor. Hem de ileriki yaşlarda, örneğin lise ve üniversitede artık çözümün bir parçası, çözüme katılan bireyler olma yolunda gidiyor. Bunlar çok düzgün, iyi işleyen programlar. Arkalarında çok güçlü bir eğitimci kadromuz var. Gönüllü arkadaşlarımız var, öğretmenler.
Ağaç yaşken eğilir sözünü boşuna söylememişler.
Evet,
Siz de küçük yaşlardan itibaren bu bilinci aşılamak için eğitimler veriyorsunuz. Bunun dışında yürüttüğünüz kampanyalar da var bildiğimiz kadarıyla.
evet.
Bunlar nelerdir?
Biz bir tarafta işte kırsal projeler yürütüyoruz. Mesela bunlarla ağaçlandırma kampanyalarımız var. Yani yılda sayısı 2 milyonu geçen fidan dikiyoruz. <laughs> Bunu Orman Bakanlığı ile birlikte projelerde.
Şimdi bir fuarda şunu hatırlıyorum. Tema üyesi bir hanım meşe palamutu dağıtıyordu.
Evet,
Yani çok da hoş bir görüntüsü vardır meşe palamutunun.
evet,
İsteyen herkes istediği yere dikebilir diye.
tabii, evet,
Her an her yerden karşımıza çıkabiliyorsunuz bu güzel aktivitelerinizle herhalde.
evet, tabii. Yani meşeyi biz daha çok eğitim amaçlı da kullanıyoruz. Çocuklar topluyor. Gidip Kasım ayında Ankara'da çok işte, evet.
Meşe palamutunu mu topluyor çocuklar?
Ve onlar kendileri fidana dönüştürüyor.
Harika.
Fidanları işte sonbahar, Nisan, Mayıs'ta toprağa dikiyor.
Yani çocukları da kattınız bu üretim aşamasına.
Böyle, tabii tabii. Yani şu anda anaokulu çocukları rahatlıkla meşe fidanı yetiştirebiliyor.
Çok güzel.
Evet.
Bunun dışındaki projeleriniz?
Bunlar işte eğitimin de bir unsuru ama dediğim gibi bazı büyük ağaçlandırma projelerinde bakanlıkla çalışıyoruz.
Tabii. Hı hı.
Mesela şu Susuz Kavşağı var orada Ankara'ya girişte.
Hı hı.
Orada 300 bin fidan bizim fidanımız. Şimdi 20 yaşlarında o çevredeki.
Bağış mı alıyorsunuz?
Evet.
Nasıl oluyor?
Bağışçılar işte bazen hatıra ormanı, bazen bir iki adet değişebiliyor hediye şeklinde. Biz onların takipçisi oluyoruz. Bağışçı adına onu Orman Bakanlığı'yla işbirliği içerisinde onların sağlıklı bir şekilde büyütülmesi, birkaç yıllık bakımı vesaire korunması, onlar bizim sorumluluğumuzda. Biz ona aracılık.
Yani nereye dikileceğini de bağışçı mı tespit ediyor yoksa?
Orman Bakanlığı öneriyor.
Hı. Öneriyor.
Tabii.
Bağışçıya söyleniyor mu şurada ağaçlarımız olacak diye?
Tabii tabii sizin fidanınız buradadır. Hatta seçebilir.
Hmm.
Ona 3-4 değişik yer önerebiliyoruz. Onlardan birine de seçebiliyor.
Özellikle düğünlerde de dikkat ediyoruz artık. Nikah şekerinin yerini biraz fidanlar almış gibi sanki.
Evet. Tabii.
Öyle değil mi?
Evet.
Ama gelişigüzel dikilmesi de doğru mudur? Yani biraz da diyelim ki Ankara'nın farklı ağaç tiplerine ihtiyacı var. Yani bu tarz seçimler önemli midir?
Hı hı. Biz o bağışlarda yine amatörce yapmıyoruz.
Hı.
Bazı yani fidan dağıtmak şeklinde değil bizimki.
Evet.
Bizimki sertifika, onun bir bedeli var. Onu yatırıyor. Biz onun adına işte o ağaçlandırma sahalarında onu takibini yapıyoruz. Yoksa diğeri büyük ölçüde bu amatörce yapılan ağaçlandırmalar başarısızlıkla sonuçlanıyor.
Hı hı.
Veya diktiğiniz yerde bir bakıyorsunuz işte belediye oradan yol geçirmiş, başka bir şey olmuş.
Hmm.
Yani onlar hayal kırıklığı yaratıyor. O yüzden biz bu işi ormanın mülkiyetindeki alanlar olması sorumluluğunda yanabilir, başka şey olur. Bütün bunları da orman yeniliyor bu tip şeyde. O yüzden yani bize aracılık ettiğimiz bağışlarda hiçbir sorun yok. Onu mühendis arkadaşlarımız da sahada da düzenli olarak kontrol ediyorlar.
Hı hı. Hedef 1 milyona ulaşmak mı sizin için?
Evet, gönüllülükte o bizim Hayrettin Karaca'nın hep söylediği bir hedefti. Gerçekten Hayrettin Karaca biri çok önemserdi. Bize her toplantısında bir çok önemli derdi.
Bize Atatürk örnek gösterirdi. İşte Gandhi'yi örnek gösterirdi. Bakın bir nasıl bir şeye dönüşüyor. Doğru bir bir. Daha sonra da hep o çocukları gördükçe o ilgiyi derdi ki 1 milyon gönüllü bu ülkede çok şey değiştirecek. Gerçekten de onun beklediğinden daha çabuk ulaşacağız gibi. Biz aslında o yaşarken o hedefe ulaşmayı düşündük, planladık.
Hı hı. Gönüllülerden beklentiniz ne peki?
Gönüllüler her meslekten olabiliyor. Her şekilde katkı sunabilirler. Eğitimlere katılabilirler, kampanyalara katılabilirler, meslekleriyle ilgili. Yani bir tanıtım bile bizim için çok önemli. Bunların farkına varılması önemli.
O zaman biz de 1 milyona eklenmiş oluyor muyuz?
Evet, tabii ki. <laughs> En önemli gönüllüler. Gerçekten sizlerle biz topluma ulaşmak zorundayız. Bu sesi toplumun her kesimine iletmek durumundayız. Yani basın bu konuda şimdi sosyal medyada tabii bu şeyde çok etkili olmaya başladı. Bir bakıyoruz yani 1 milyon kişiye hemen ulaşabiliyoruz.
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Aynı zamanda bu kamuoyu oluşturma çalışmalarında da etkili. Bakın bir yasa çıkacak örneğin geçtiğimiz günlerde bir maden yasası. Bizim ona çekincelerimiz vardı.
Hı hı.
Öyle bir kampanya yürüttü ki o insanlar sonuçta 5 partinin ortak imzasıyla geri çekildi o yasa.
Hı hı.
Yani bizim savunuculuk yanımızda var birçok alanda ve burada herkesin biz çok yoğun desteğini görüyoruz.
Ve 1 milyon kişiye ulaştınız diye düşünüyorum.
İşte bu yıl hedef. Şu anda 900 bindeyiz.
2021 yılı.
100 bin, evet.
Çok az kalmış.
Aslında biraz pandemi bizi tabii etkiledi.
Her konuyu olduğu gibi.
Evet. Yoksa tempo öyleydi. Rahat ulaşılabilirdi. Çünkü çok sayıda gönüllü arkadaşımız çalışıyor. Bakın şu anda Ankara'da biz mahalle sorumluluklarına geçtik. Her mahalleye sorumlusu var.
Hı hı.
Yani sorumlu sadece gönüllülüğün bir üstü.
Evet.
İşte oradaki okullara gidiyor, oradaki sorunları ilk önce o tespit ediyor birçok şeyiyle.
Evet.
Böyle bir gönüllü örgütlenme.
Şimdi programımızın başında dedik ki kirlilikten de söz edeceğiz.
Evet.
Çok az süremiz kalmasına rağmen bu konuda acaba çalışmalarınız neler?
Şimdi bu yaşam kaynağımız dediğimiz toprak, su, hava, bu üçü vazgeçilmez. Kirliliğin de temel tartışılması gereken noktaları bu. Toprak kirliliği diyoruz. Bir, aşırı kimyasal gübre kullanımı. Bakın yine tabii inanılmaz derecede zarar veriyor.
Hala kullanılıyor değil mi? Hı hı.
Hem toprağa veriyor hem de su kaynaklarına.
Hem de gıdaya, herhalde gıdaya da geçiyordur.
Tabii gıda, tabii oradan geçişler de var. Mesela bugün Doğu Karadeniz, bizim yürüttüğümüz bir çay projemiz var orada. Sadece aşırı kimyasal gübreler nedeniyle Doğu Karadeniz'de bir süre sonra çay tarımını bile yapamaz noktaya geleceğiz.
Hı.
Oraya gidiyor. O güzelim Karadeniz dereleri nitrat kirlenmesinin tehdidi altında. İşte kimyasal ilaç kullanımı. Bakın
Yine tarımda.
tabii ilaç dediğiniz şey iyileştirici bir şeydir değil mi? Olumlu bir şey. Aslında onlar ilaç filan değil. Bir zehir.
Çünkü böcekleri öldürüyor.
Kimyasal bir zehir. Tabii. Biz sistemleri bozdukça daha çok kimyasal kullanıyoruz. Şu anda son 5 yılda kullanılan kimyasal zehir %50 oranında artmış.
Hı hı.
Bakın Türkiye, Dünya, Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde en fazla ürünü geri dönen ikinci ülke. Bu kalıntılar nedeniyle.
Hı hı.
Bugün bir elma yetiştirmek için 10 kez, 12 kez ilaç atmak zorunda.
Organik tarımı destekliyor mu Tema?
Çok kirli. Tabii biz projelerimizde olabildiği kadar organikliği öne çıkarıyoruz.
Peki bu kirlilik konusunda yaptığınız çalışmalar var mı engellemek açısından?
İşte örneğin Karadeniz'deki çay projesinde biz hiç kimyasal gübre kullanmıyoruz. Hiçbir ilaç, kimyasal herhangi bir şey yok ve verimi 2-3 katına da çıkarıyoruz.
Hı hı. Bir örnek proje gerçekleştirdiniz.
Tabii, tabii. Sahalarımız var, köylülerle çalışıyoruz. Bütün her vadede bir şeyimiz var.
Hı hı. Peki bu nasıl yaygınlaştırılabilir?
İşte bunu hem üreticilere eğitimlerle gösteriyoruz. Gelip bakanlığa, başka ilgili kurumlara anlatıyoruz. Sonuçlarını gösteriyoruz. Ve yolda alıyoruz. Yani mesela 30 yıldır kullanılmaması gereken bir gübre vardı, asitliğe yol açan. Ama bir türlü önlenemez bir durumdaydı. Artık geçen yıl yasaklandı. Çok önemli bir gelişme. Yani bu çalışmaların getirdiği şeyler.
Başka şeyler de var. Yani biz çok umut doluyuz orada.
Hı hı.
Orada hem toprak düzelecek hem su kaynakları düzelecek.
O zaman biz de izleyicilerimize hem işte toprak kirliliğiyle mücadele için hem sularımızın daha fazla, daha temiz bir şekilde bize ulaşması için hem de iklim değişikliğinin olmaması için çorbada bir tuzunuz olsun istiyorsanız buyurun temaya diyelim mi?
Evet, evet.
<laughs> 1 milyona o zaman hemen ulaşılabilir mi?
Tabii, tabii.
Neden olmasın?
Tabii.
<laughs>
Gerçekten hepimizin yapacağı çok çok şey var. Çok önemli şeyler.
Evet.
Ve kendi gücümüze güvenelim.
Yani ben ne yapabilirim iklim değişikliği için demeyelim.
Evet. Tabii.
Bir şey yapabiliriz herhalde.
Tabii.
Bakın rahmetli Hayrettin Karaca da bir çok önemli demiş.
Evet.
O bir kişi de çok önemli olabilir, değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim.
Zaman zaman projelerinizden söz etmek isteriz programımızda.
Hı hı.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet değerli izleyiciler, Tema Vakfı Ankara İl Temsilcisi Sayın Nevzat Özer bugün bizlerle birlikteydi. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.